Arkadaşlar Tarık'ın yanına gidiyordum. Köyüne gidiyordum. Hava bir anda kararmaya başladı ve sisli bir o sisli falan oldu böyle, ne bileyim. Şu an çok korkuyorum. Önümü de göremiyorum. En iyisi ben buraya bir kamp atayım arkadaşlar ve bir geceyi burada geçireyim. Çünkü ilerlersem arkadaşlar karşıma korkunç yaratıklar girebilir ve bana zarar verebilirler arkadaşlar. Neyse ben buraya bir kamp atayım arkadaşlar en iyisi. Ve ben bu kampta bir gece geçireyim. Yoksa arkadaşlar fazla ilerlersem benim canımı okurlar. Çünkü zaten bir tane tabancam var. Ben bir geceyi burada en iyisi geçireyim arkadaşlar. Şöyle. E, Allah. Ne oluyor? Lan zombiler geldi. Ah, gelin buraya. Ferited ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Ah, olamaz. Biliyordum arkadaşlar. Zombilerin geleceğini biliyordum. Bekleyin bekleyin. Şimdi kamp ateşi atacağım. Şuraya arkadaşlar bir kamp ateşi atalım. Şöyle kömürümüzü yakalım. Isınmam gerekiyor. Hem Allah. İskelet geliyor, iskelet. İskelet sesleri. Ne oluyor? Aa, iskelete bakın. Aa, olamaz. Oh. Oh, tamam. Tamam, çok iyi. Şimdi kamp ateşimizi de yaktık. Çok iyi. Arkadaşlar başka ne koyacağız? Başka ne koyabiliriz? Şöyle bir bakalım. Aha tamam. Bir de arkadaşlar ayı tuzaklarımız var. Lan yine iskelet sesi. Ne oluyor? Olamaz. Zombiler falan var. Onlar ne? Arkadaşlar nasıl yaratıklar? Orada bir yaratık var. Bir saniye arkadaşlar. Şunları bir öldüreyim. Gelin buraya. Ferited ailesi ölmez, bu savaşmaz. Sen de gel buraya. İşte bu. Şurada bir yaratık var. Bismillah. Bu nasıl bir yaratık? Oha. Arkadaşlar ben burada acaba kalarak hata mı ettim? Ben manyak mıyım? Niye ben burada kamp attım ya? Garip garip yaratıklar geliyor etrafıma. Neyse. Şu ayı kapanlarından bayağı bir yerleştireceğim arkadaşlar etrafa. Çünkü ben bu ayı kapanlarını yanıma aldım arkadaşlar. Kamp attığım zaman ne bileyim zombi gelir, iskelet gelir. Ben geleceğini biliyordum yani. Böyle geceye kalacağımı biliyordum. Çünkü Tarık'ın arkadaşlar köyü çok uzakta. Tarık'ın köyüne de giderken arkadaşlar en azından şöyle bir, bir iki gece dışarıda kalmak zorunda kalıyorsunuz. Konaklayacağınız yeriniz yoksa. Bak yine zombi geldi bak. Gel lan buraya pis zombi. Allah'ım yarabbim ya. Bak iskeletler falan geliyor arkadaşlar. Vallahi aşırı korkmaya başladım. Abi vallahi aşırı korkmaya başladım. Allah'tan örümcekler falan yok. Örümcek olsa var ya, ödüm kopardı arkadaşlar. Örümcek yani. Allah'tan örümcek yok ya. Onlar daha korkunç oluyor. Neyse. Şu ayı kapanlarından bir yerleştirelim. Bu zombilerden arkadaşlar ayı kapanlarına bir kapıldığı zaman direkt canları bitiyor. Bak gel zombi. Bak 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 ayı kapanına girmiyor. Bak görüyor musun? Bak ne kadar akıllı. Aa bak girdi. Bak ayı kapanına girdiği anda direkt arkadaşlar tak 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 öldürebiliyoruz. Allah! Örümcek geldi. Aa örümcek! Örümcek! Hayır olamaz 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 olamaz. Ah. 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 Arkadaşlar örümcekler geliyor. Allah'ım ya ben hiç sevmiyorum, hiç sevmiyorum örümcekleri ya. Abi neden bu kadar fazla geliyorlar? Yatsam mı acaba, uyusam mı? Neyse ayı kapanları var. Ben burada güvendeyim. Şu ayı kapanları etrafa yerleştirelim arkadaşlar. Bunlar ayı kapanları böyle kapılırlar. Ve ben de arkadaşlar daha da güvende olurum. Lan ne oluyor? Aa! Aa! Aman Allah'ım! Oh! Aman Allah'ım!
Oh. Ödüm koptu. Ama abi ödüm koptu. Ama abi. Of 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 of. Arkadaşlar. Vallahi ben burada niye kamp yaptığım hiçbir fikrim yok. Neyse en azından ayı kapanlarını şöyle bir yerleştirelim etrafa da. Ben bir geceyi burada geçireceğim arkadaşlar. Kararlıyım. Hiç buradan terk etme niyetim de yok. Gitme niyetim de yok. Gitsem nerede kalacağım? Yine aynı zombiler. Aynı yerde de var. Hem etraf sisli. Etraf sisli olduğu için arkadaşlar. Ulan pis örümcek. Gel lan buraya. Bak ayı kapanına yakalandı. Böyle ölürsün işte. Şimdi etraf sisli olduğu için arkadaşlar fazla da gitmek istemiyorum. Çünkü korkunç yaratıklar önüme gelebilir. Gecenin şu anda bu arada üçü arkadaşlar. Gece üç vakti. Haberiniz olsun. Allah Allah bir saniye. Yaratıklar geliyor da. Hadi şu yaratığı da öldüreyim de. Ben bir uyuyayım arkadaşlar en iyisi. Kampıma geçip uyuyacağım. Bunları bir öldürelim arkadaşlar. Bunlar herhalde sondur inşallah arkadaşlar. Yani bunlardan başka uğraşmayacağız. <gasps> Bayağı az canım kaldı. Çok az canım kaldı. Aa, çok az canım kaldı. Olamaz. Tamam çok iyi. Sen de gel. Seni de bir son kez öldüreyim pis iskelet. Gel buraya, işte bu. Tamam. Hadi be arkadaşlar ya. Umarım bitmiştir. Yatacağım şimdi. Şu zombiyi de öldürelim. Artık yatma vakti arkadaşlar. Valla ben uyuyorum. Şöyle bir bakalım. Uyusak mı direkt? Aynen arkadaşlar. Direkt uyuyalım. Lan bir ses geliyor bir saniye. Ne oluyor? Lan bir ses duydum. Bir, birisi var. Ne oluyor? Bir, bir, bir ses duydum ama bu insan sesiydi. Vallahi insan sesiydi. Ne oluyor lan? Aa lan! Tarık!
Bı! Merhaba fakir, nasılsın, iyi misin?
Ta
Tamam tamam, korktuğunu biliyordum oğlum, merak etme. O kadar kamp kurmuşsun, ayı kapanları yerleştirmişsin. Neden korkuyorsun oğlum?
Tarık, yaratıklardan korkuyorum. Neden korkacağım oğlum? Sen nereden geldin?
<laughs> Bana mı geliyordun lan?
Evet Tarık, sana geliyordum.
İyi iyi, güzel. Ama kardeşim ben eski Tarık değilim.
Nasıl sen, sen, sen eski Tarık değilsin, anlamadım. Yani
<laughs> Bana geldiğini biliyorum ama kardeşim ben artık eskisi gibi değilim. Ben artık kurt adamım. <laughs> Şimdi seni ısıracağım.
Aa, aa, olamaz. Hayır, olamaz.
<laughs>
Oh, gitti, kayboldu. Oh, olamaz. Olamaz, nerede? Neredesin? Pis Tarık nerede? Neredesin? Aa, ama!
Oh, merhaba fakir. Bundan sonra benim söylediklerime itaat edeceksin, tamam mı? Ben ne diyorsam o.
Tamam tamam. Sen ne diyorsan o. Ne yapmamı istiyorsun?
Şimdi on kere zıpla.
on kere zıplayayım mı? Tamam zıplarım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Aferin. Şimdi on kere eğil.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Aferin. Güzel. <laughs>
Peki Tarık, sen şimdi kurt adam oldun ya.
Evet.
Şimdi beni nasıl ısıracaksın?
İzle de gör. Şimdi seni ısıracağım. Am, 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 am.
Aa, ısırma. Hayır, hayır. <laughs> Ne yapıyorsun, ısırma beni Tarık.
Gel buraya. Kaçamazsın. Ben senden daha hızlıyım.
Nasıl daha hızlısın? Kaçarım senden. Aa, gel lan buraya. Aa.
Bana ateş edemezsin. Ben senden daha hızlıyım ve daha çeviyim. Beni öldüremezsin. <laughs>
<laughs> Tarık ne oluyor? Aman Allah'ım.
Beni öldüremezsin. Şimdi bu koyunları da öldüreceğim. Aynı seni ısırdığım gibi onları da ısıracağım.
Koyunlar senden kaçıyor kardeşim.
<laughs> Aa, gelin buraya pis koyunlar.
Tamam Tarık, fazla uğraşma ya. Isırdın beni. Ee, ben şimdi senin gibi kurt adam olacak mıyım?
Evet, olacaksın. Olmak istiyor musun?
E tabii olmak istiyorum Tarık. Nasıl olacağım peki?
Ancak ben istersem olabilirsin. Hmm, acaba seni kurt adam yapsam mı?
E, yap yani Tarık, o kadar ısırdın yani kardeşim. Ayıp olur yani şimdi. Kurt adam yap da kurt adam olayım. Ben de merak ettim acaba nasıl kurt adam olunur?
İyi tamam kardeşim, gel. Yapıyorum seni.
Aa, hayır. Aa, ne oluyor bana?
Aa, aa, ne oluyor? Oh, seni bayağı ısırdım yalnız. Sağlam ısırdım bu sefer.
Ah, ah. Ne oluyor? Lan yerden eşya alamıyorum.
Evet, günaydın.
Oha. Ah, kampa geri dönmek istiyorum. Bırak peşimi Tarık. Kendimi çok kötü hissediyorum şu anda.
Merak etme kardeşim. Kurt adam oldun sen de benim gibi.
Tarık git Allah aşkına. Git. Kampta ben kalacağım, yatacağım.
Artık sen eski sen değilsin kardeşim.
Ya ne diyorsun be? Ne diyorsun? Bir saniye. Oha, menü falan var arkadaşlar böyle. Doğru Tarık, ne oluyor sana?
Bilmiyorum birader, bir şeyler oluyor bana.
<laughs> Tamam Tarık, dikkat et. Arkadaşlar oha! Kendini değiştirebiliyorsun.
Tabii. Bak sen de değiştir.
Beyaz werewolf oldum arkadaşlar. Başka ne olabilirim? Siyah oldum. Siyah kurt adam. Başka böyle garip bir kurt adam oldum. Abi değişebiliyorsun. Ve böyle katil kurt adam oldum.
Tabii birader, günaydın.
Oha, bir de özel güçlerimiz mi var?
Evet.
Oha Tarık. Ciddi olamazsın.
Tabii ama çalışmıyorlar.
He, çalışmıyorlar tabii. Bakalım arkadaşlar, özel güçlerimiz falan da var. Abi bu ne? Arkadaşlar çok iyi. Vallahi çok iyi Ferited ailesi. Tarık beğendim ben, kurt adam olacağım ya hep.
<laughs> Oğlum örümcek seni böyle görürse seni babalıktan reddeder. Babası olamazsın.
Evet, örümcek kız da beni arkadaşlar boşar ya böyle görse beni. Benim şu halimi görse. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum ama lütfen video like atmayı ve kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmuyorsunuz. Hedefimiz on bin like abi, değil mi Tarık?
Evet, on bin like.
Bu video on bin like gelirse arkadaşlar bu tür videonun devamı gelir Ferited ailesi. Lütfen video like atmayı ve kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum, değil mi Tarık?
Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz.
Evet bu arada sizleri aşırı çok seviyoruz arkadaşlar. Lütfen video like atın. Ayrıca kanalımıza abone olduktan sonra da arkadaşlar lütfen bildirim açmayı unutmayın. Çünkü bildirim açtığınız zaman videolarımdan daha hızlı bir şekilde haberdar oluyorsunuz. Telefonunuza bildirim geliyor ve ilk yorumu siz atabiliyorsunuz arkadaşlar. O zaman bunları yaptıysanız Tarık.
Efendim kardeşim.
Gel seninle birlikte hava çıkalım. Bir şöyle gezelim.
Olur kardeşim, gel gezelim, bak köy var ileride.
Vallahi mı?
Evet, gel köylüleri öldürelim.
Hayır be. O benim işim değil. Etrafta görünmüyor arkadaşlar. Çok karanlık etraf ya.
Tabii oğlum, gecenin bir vakti, gece üç yani. Ne bekliyorsun? Etrafın ışıl ışıl olmasını mı bekliyorsun?
Yani beklemiyorum ama.
Arkadaşlar bu ne böyle, her yer karanlık ya. Böyle bir canlı olsa da yesek onu böyle, inek falan değil mi? Koyun.
Aynen kardeşim, ben de yemek istiyorum şu an. Of, acıktım valla.
Ben de arkadaşlar vallahi billahi. Her neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Lütfen video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı açmayı unutmuyorsunuz. Hedefimiz arkadaşlar her zaman tekrarladığım ve dediğim gibi arkadaşlar on bin like. Bu video on bin like gelirse arkadaşlar çok sevinirim.
Evet arkadaşlar, sağda ve solda iki tane video var.
Evet arkadaşlar, sağda ve solda iki tane video var şu anda. Onları lütfen tıklayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın Ferited ailesi ve hoşçakalın. Bay bay.